Türkiye Yüzyılı vizyonunun bir yansıması olarak on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde YÖK Yürütme Kurulu tarafından alınan kararla yazılım, yapay zeka ve büyük veri gibi alanlarda çağın ihtiyaçlarına cevap verecek yeni bölümleri üniversitemiz bünyesinde kurulmuştur. Yalova Meslek Yüksekokulu'nda arka yüz yazılım geliştirme programı, ön yüz yazılım geliştirme programı, yapay zeka operatörlüğü programları açılırken, Çınarcık Meslek Yüksekokulu'nda ise kurumsal bilişim uzmanlığı, büyük veri analistliği ve Türkiye'de ilk olma özelliği ile dikkat çeken fiber tekne imalatı ve kompozit kalıp teknolojileri programları kurulmuştur. Kıymetli konuklar, <clears throat> tüm bu projeler, kurulan kurumlar ve programlar, Türkiye'nin her alanda büyüme iradesini ortaya koyan, bilim, sanat ve insan merkezli kalkınma vizyonunu güçlü biçimde destekleyen, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şekillenen eğitim stratejisinin somut bir göstergesidir. Göreve geldiğimiz günden itibaren üniversitemiz ve şehrimize olan ilgi ve güveni ve bir milyar dört yüz milyon T L'yi aşan yatırım destekleri sebebiyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sizlerin huzurunuzda şükranlarımı arz ediyorum. Yalova Üniversitesi olarak bizler de bu vizyon doğrultusunda üzerimize düşeni yapmaya ve Yalova'yı bölgesel bir cazibe merkezi haline getirecek yatırımları hayata geçirmeye kararlıyız.